Ya Alişen bir siktir asabımı bozma benim.
Ayağa kalk diyorsam ayağa kalk.
Gerizekalı mısın desin ya.
Kalk konuşalım.
Ne?
Kalk yüz yüze gel.
Oğlum sen hayırdır lan? Tamam gerçekten hayırdır bak.
Çek tulumbayı, çek çek çek. Çek arabayı, çek çek çek. Sür kremini, sür sür sür. Yap nispetini, yap yap yap. Çek tulumbayı, çek çek çek. Çek arabayı, çek çek çek. Sür kremini, sür sür sür. Yap nispetini, yap yap yap. Aman maşallah. Bravo gençlik. Ama çekemeyenler çatlasın inşallah. Haydi bakalım bir kez daha.
Baba!
Efendim?
Efendin değil. Kölenim Ruhi. Ruhi.
Sen oruç değil misin Alişen?
Oruçluyum.
He? Şu yaptığın kepazeliği görüyor musun?
Orucumu seninle bozabilir miyim Ruhi?
Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin. Git lan. Git mübarek gün ya gözümün önünden ya.
İmam nikahı kıyalım Ruhi.
Harbiden var ya. Gerçekten var ya. Yazıklar olsun ya.
Tüh senin kalıbına ya. Tüh. Allah belanı versin.
Oraya gel.
Bir de oruçlusun ya. Git ya.
O yeri temizle. Yeri temizle, benim asabımı bozma, tükürdün yere. Sana dedik ki efendim.
Değil köleniz dedik. Kölelik yaptık mı? Vallahi pes.
İnsan ol.
Vallahi pes.
Başka bir şey demiyorum.
PES değil FIFA.
Git. Ya Allah aşkına bak. Ben sana dedim ki ben köye gidecektim yani.
Git.
Gerçekten gidecektim.
Git kapı orada, git lan.
Yazıklar olsun sana. Tüh senin Allah belanı versin.